1998-99 sezonunda İtalya Serie A'da uzun bir süre liderlik koltuğuna hakim olan Fiorentina'da işler 20. haftadaki Milan maçına kadar gayet iyi gidiyordu. Maçın son dakikasında yaşadığı sakatlıktan dolayı yaklaşık 1,5 ay sahalardan uzak kalacak olan Gabriel Batistuta'nın yedeği hayvan lakaplı Brezilyalı oyuncu Edmundo'ydu. Tam o dönemde Edmundo da ülkesinde düzenlenecek olan Rio Karnavalı'na gitmek için hazırlık yapıyordu. Onu neredeyse tüm takım arkadaşları ikna etmeye çalışsa da Edmundo için bu karnaval Fiorentina'dan çok çok daha önemliydi. Yola çıkmıştı çünkü bunu özellikle kontratına yazdırmıştı. Edmundo'nun da olmadığı bu süreçte Fiorentina üst üste 7 puan kaybetti ve şampiyonluk yolunda büyük bir yara aldı. Takımın en büyük kozu Gabriel Batistuta ise birkaç yıl sonra bu olayı şöyle anlattı. Edmundo ile çok yakın arkadaştık. Ta ki 1999'daki diz sakatlığıma kadar. Onu aradım ve dedim ki hadi hayvan burada kal, takımı sırtla ve boş ver karnavalı. Bana şöyle cevap verdi. Kaptan, bu benim için çok önemli. Gitmeme gibi bir ihtimalim yok. Bu cevabı duyunca telefonu suratına kapattım. Hemen Trapattoni'yi arayıp onu bir daha Floransa'da görmek istemediğimi söyledim. Ben bu takımın kaptanıydım ve takımını bırakıp kendi keyfi için giden bir aptala tahammül edemezdim.